Aşan bilir karlı dağın ardını, çeken bilir ayrılığın derdini. Bülbül kaça aldın aman aman aman, aman aman. Gülün nargını, gülün nargını, gül alıp satmanın aman aman aman. Zamanı değil, zamanı değil. Selvinin dalları boyumdan uzun, yavrular gözüme bir salkım üzüm. Ölmeden o yari aman aman aman, aman aman. Görürse gözüm, görürse gözüm. Koyun kuzu kurban aman aman aman. Olur o zaman, olur o zaman. Yaprak gazel olmuş durmuyor dalda, vefasız güzelden bize ne fayda? Bu ayda olmasa aman aman aman, aman aman. Gelecek ayda, gelecek ayda, ölürüm vazgeçmem aman aman aman. Sevdiğim senden, sevdiğim senden.